Ben istesem öyle bir cins kaynana olurum ki bu yuva bir gecede dağılır. İstiyor muyum? İstiyorum. O zaman başarırım. Bir an önce akşam olsa da şapşal damat eve dönse.
Yerinizi hazırladım Dudu teyze.
İyi. Ha kızım, bana içecek bir şeyler hazırla. Ay dilim damağım kurudu ayol.
Baş üstüne.
Ay Suzancığım, çok affedersin. Yani öyle bir şey oldu ki ben seninle ilgilenmeyi unuttum.
Yok hayatım yok. Zaten ben bir içim dışıma çıktı. Rahatladım. Oh.
Daha iyi misin şimdi?
Ha işte bir geliyor bir gidiyor. Ee ne oldu?
Suzan, annem bize taşınmış.
Ha. Aa!
Ay nereden çıktı bu şimdi anlamıyorum yani.
Betüş çabuk koş. Koş evine git konuş bakalım ne olmuş ne bitmiş. Kesin anneannenle kapıştılar size kaçtı tabii.
Evet. Ay yok, ben seni böyle bu halde hasta hasta nasıl bırakayım, gidemem.
Hayatım ben iyiyim iyiyim beni merak etme.
Bak Suzan, en iyisi kafeyi kapatalım.
Ha.
Sen doktora git, ben de eve gideyim ha.
Tamam hayatım sen evine git. Ben bir daha nüksederse doktora giderim sana da haber veririm. Sen beni merak etme. Senin işin daha mı iyiyim şimdi? Hadi bakalım koş hadi git.
Evet evet gitmem çok iyi olur benim. Bak doktora gidersen mutlaka bana haber ver.
Tamam ararım tamam hadi hadi canım hadi.
Ah anneanneciğim merhaba.
Hoş geldin tatlım.
Merhaba babacığım.
Haberleri aldın mı?
Aldım babacığım. Firuze söyledi. Zaten onun için geldim. Yani annemin şatoyu terk etmesinin gerçek sebebini sizden öğrenmeye geldim.
Dün gece sihir yaparken yakaladım. Gözümü üstüne diktim. Rahatsız oldu hanımefendi, size kaçtı.
Bu kadar mı?
Bu kadar huzursuz ediyormuşum. Sizi huzursuz etmesin diye zebellah gibi burada kalmaya devam edeceğim. Siz de nasıl olsa sihir yapamayınca sıkılır, döner dolaşır, şatosuna geri döner.
Yok anneanneciğim, önemli değil. Yani annem bizde istediği kadar kalabilir. Kalabilir de benim bildiğim annem şatosundan uzakta fazla yaşayamaz. Eh neyse, ben annemin burayı terk etmesinin gerçek sebebini öğrendiğime göre artık gidebilirim.
Hadi ah, çocukları benim için öp. Dersleri olmadığı bir gün gelirim.
Tamam, bekleriz anneanneciğim. Senin de babacığım.
Tamam, hoşça kal kızım.
Hoşça kalın.
Avrupa Birliği'nin kalbi Brüksel'de işkembesi, lahmacunu ve döneriyle küçük bir Türkiye var. Burada yaşayan Türkler işkembeyi Avrupa Birliği'ne sokmuşlar.
Hmm.
Ancak kokoreç için diyorlar.
Firuze!
Firuze kızım bunun pili bitmiş. Gel kanalı değiştir.
Buyurun Dudağım teyze, ne eksik?
Ayol bunun pili bitmiş. Şu kanalı değiştiriver.
Oradan değiştireyim. Oldu. Bu mu?
Tamam bırak kalsın.
Tamam, baş üstüne.
Çay doldur çay.
Çay.
Ama biraz koyu olsun. Çok açık getiriyorsun bulaşık suyu gibi.
Baş üstüne.
Duydun mu beni?
Duydum duydum.
Hoş geldin anne.
Hmm, bu saatte eve geldiğine göre casusun biri buraya yerleştiğimin haberini vermiş sana.
Ee, doğal olarak anneciğim Firuze arayıp haber verdi.
Hmm, fitne bucur.
Çayınız.
Ağzım burnum kurudu, bir bardakta soğuk su getiriver.
Efendim?
Hayatım ben birazdan ofisten çıkıyorum. Ee, bir şeye ihtiyacım varsa alayım geleyim.
Aa yok canım, hiçbir şeye ihtiyacımız yok, her şeyimiz var.
Ha ne diyeceğim bak, e, bu akşam maç var ya, ben de Yavuz'a bize gelin dedim. O da diyor ki sabah daha siz dedik, siz bize gelin diyor. Ne yapsak acaba?
Ee, şöyle yaparız canım, ee, onlar bize gelsinler e, çünkü annem de bizde.
Aa ciddi misin? E annem Merzuka Hanım'ı bırakıp da nasıl gelmiş?
E, bırakmış canım, e, tamamen bırakmış. Yani e, söylediğine göre annem artık bize taşınmış.
N- nasıl yani?
E, <laughs> öyle yani Sadıkçım işte.
E, ama... Şey... Ha tamam tamam. Tamam o zaman e, şey e, görüşürüz, evde konuşuruz tamam mı şekerim? Hadi öptüm hayatım.
Hoşça kal canım.
Dostum, hayrola, bir problem mi var yine?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.